Baba, bugün işe arabayla değil de skuterla mı gitsen?
Neden?
Arabadan çıkan egzoz gazları atmosferde fazla karbon gazı birikmesi, sera gazı oluşumuna neden olarak küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi sorunları tetikler.
Evet, doğru söylüyorsun. Ayrıca hava kirliliğini önlemede araçlarımıza her yıl egzoz emisyon ölçümünü düzenli olarak yaptırsak hava kirliliğini de önlemiş oluruz. Ben en iyisi bugün skuterla işe gideyim. Hava kirliliğini önlemede bir nebze faydamız olsun.
Teşekkürler baba.
Ozon tabakasının delinmemesi için kimyasal parfümleri kullanmıyoruz. Kendi parfümümüzü doğal bir şekilde kendimiz üretiyoruz.
Poşet ister misin?
Hayır, bu tür poşetler çevremize ve doğamıza zararlıdır. Bunun yerine doğa dostu olan bu tür poşetler kullanmalıyız.
Çantadır. Plastik poşetler doğada bir yıla kadar çözülemiyor. Ayrıca güneş ışınlarına ulaşamadığı yerlerde hiç bozulmadan varlığını sürdürebiliyor. Onun yerine bir çanta kullanmalısın.
Doğru söylüyorsun. Hem canlıların iyiliği hem de geleceğimiz için poşetler yerine bez çanta kullanmalıyız.
Teşekkür ederim. Hem maliyet bakımından daha iyi bir şey oldu bizim için.
Geri dönüşüm atıklarımızı geri dönüşümlere atarak dünyamızı güzelleştirelim.
Pet şişe kullanımını azaltıp cam şişe kullanımını arttırmak hem günümüzü hem de geleceğimizi kurtarmak için yararlıdır.
Işık kirliliği yanlış zamanda, yanlış miktarda ışığın kullanılmasıdır. Boşa yakma, kirlilik yaratma.
Stop! Don't throw it away. We can recycle it. If you throw it away, it releases it into environment and harm animals and soil because the plastic blue cap disappears in nature in thousand years.
I was joking. Of course, I will put it in our collection area.
Anne dur, ne yapıyorsun? Çöp atıyor. Bunlar geri dönüşüm malzemeleri. Geri dönüşüm malzemeleriyle yemek atıkları aynı yerde olmamalı. Bunları ayrıştırmalıyız.
Gereksiz fişler çekelim, iklim için katkıda bulunalım.